Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği soykırıma karşı dünya ayaklanmaya başladı. Çoğu Batı ülkelerinden gelen bin civarında tekne Gazze kıyısına giderek İsrail'e dur diyecek. İsrail'in Gazze'de devam eden soykırımına karşı dünyanın birçok ülkesinden yola çıkan bin tekne yirmi iki Kasım Çarşamba günü Türkiye'de olacak. İsrail'e isyan filosundaki kırk farklı ülke pasaportu taşıyan dört bin beş yüz kişi denizden Gazze'ye ulaşmayı hedefliyor. İsrail vahşetini protesto amaçlı Gazze'ye gidecek olan tekneler yirmi üç Kasım'da Türkiye'den vira diyecek. Kafilede Siyonizm karşıtı Yahudiler de bulunuyor. Bugüne kadar gerçekleşen en büyük protesto eylemi niteliği taşıyan organizasyonun Türkiye ayağından sorumlu olan Volkan Okçu, denizden Filistinli mazlumlara kalkan olup onların çığlığını tüm dünyaya duyurmak istediklerini söyledi. Gazetemize konuşan Volkan Okçu, en yoğun katılımın Rusya'dan geldiğini, ikinci sırada İspanyolların yer aldığını anlattı. Okçu, Ruslar üç yüz on üç, İspanyollar yüz dört tekne ile geliyor. Türkiye'den on iki tekne sahibinin katılacağını iletti. Bu sayının artmasını umuyoruz. Uluslararası kurallara harfiyen uyarak İsrail'in eline herhangi bir koz vermeden ilerleyeceğiz. Önce Kıbrıs'a uğrayıp gerekli ikmalleri yapacağız. Kıbrıs sonrası rotamız İsrail'in Aşdod limanı olacak. Bu bir tepki ve İsrail'in insanlık dışı katliamına karşı sivil itaatsizlik eylemidir, dedi. Gazze için dünyanın farklı ülke ve kentlerinden yola çıkan teknelerde birçok katılımcının eş ve çocuklarını da yanlarına aldığını aktaran Okçu, şunları söyledi: bu kişiler arasında politikacı, iş adamı, yazar, hukukçu ve akademisyenler var. Bu noktada bizi bekleyen ciddi zorlukların bilincindeyiz. Ancak Siyonist rejimin ikinci bir Mavi Marmara çılgınlığına teşebbüs etme şansı yok gibi. Çünkü yatlar Amerikan, İngiliz, Lüksemburg, Rus, Alman, Polonya, İspanya ve daha birçok ülke bandıralı. Araçlarda tek bir çakı dahi olmayacak. Uluslararası karasularda İsrail'in müdahale için hiçbir bahanesi yok. Gazze karasularına girdiğimiz anda ise en fazla arama yapabilirler. Hedefimiz soykırıma destek amaçlı gelen tüm sivil gemilerle birlikte İsrail'e giden deniz ikmal hattını bir hafta on gün devre dışı bırakmak. Bununla ilgili tüm hazırlıklarımızı yaptık. Kopmadan, dağılmadan bu kutlu seferden başarı ile çıkacağımıza inancım tam.
Tüm bu eylemlerimizi de uluslararası hukuk çerçevesinde gerçekleştireceğiz. Tüm dünyanın dikkatini bir kez daha ve güçlü bir biçimde Gazze'ye çekeceğiz. Gazze seferine ailesi ile birlikte katılacağını belirten Volkan Okçu, resmi makamlarla gerekli görüşmeleri yaptığını vurguladı. Herkesle helalleştim, sonuçta karşımızdaki güç İsrail, diyen Okçu, şöyle devam etti, yolculukla ilgili tüm maliyet ve riskleri hesap ettik. O sahada bin tekne çok ciddi bir yekun. İsrail, uluslararası sularda bizi engelleyemez. Böyle bir hakkı yok. İlk işi telsizle uyarmak. Sonrasında arama, çekme hakkı var. Ancak uyuşturucu, silah versus araması yapabilir. Uluslararası sularda bunu yapabilir. Filistin karasularında ise bot ve gemilerle bizi kendi limanlarına çekmekten, para cezası işlemi uygulamaktan başka hiçbir yetkisi yok. Böylesine kapsamlı bir uluslararası barış filosuna karşı girişecekleri herhangi bir çılgınlığın bedelini çok ağır öderler. Biz her türlü ihtimale hazırız. Topluluktaki arkadaşlarımızın çoğu da benden farklı düşünmüyor. Gazze şeridine tekneden duvar örecek filoda Siyonizm karşıtı Yahudiler de bulunuyor. Eylemde lüks tekneler de yer alacak. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen protestocuların ortalama dört yüz bin Türk lirası masraf ettiğini belirten Volkan Okçu, teknelerde mürettebatla birlikte altı sekiz kişi bulunuyor. Bu etkinliğe onlarca Türk yatının da katılmasını arzu ederdim. on beş civarında seyretmesinden üzüntü duyduk. Okçu'nun üzüldüğü bir diğer konu ise, onca batılı ülkeden böylesine yoğun ilgi olmasına rağmen Arap ülkelerinden hiçbir katılımın sağlanmaması. Türk aktivist, en büyük katılımın Körfez'den gerçekleşmesi gerektiği düşüncesini savunuyor ve rota tayininde Navionics sistemi ile hareket edeceklerini ve ortak akılla eylemi başarıya ulaştıracakları inancında. İsrail'in Gazze'deki saldırılarını protesto etmek için düzenlenen gösteriye katılan yaklaşık on beş bin kişi, Binnenrotte Meydanı'ndan başlattıkları yürüyüşü, şehir merkezinden geçerek aynı meydanda bitirdi. Nehirden denize kadar, Filistin özgür olacak, ateşkes, şimdi, soykırımı durdur, bebek katili, yazılı pankartlar taşıyan göstericiler, özgür Filistin, yazıklar olsun Rutte, ellerin kanlı ve İsrail terörist, Netanyahu terörist sloganları attı. Filistin, Türkiye ve diğer ülkelerin bayraklarının dalgalandığı gösteride yapılan konuşmalarda, Gazze'de benzeri görülmemiş bir insani kriz yaşandığı vurgulanarak, ateşkes çağrısında bulunuldu. Hollanda hükümetinin, savaş suçu işleyen ve insan hakları ihlalleri yapan İsrail'i destekleyerek soykırıma ortak olduğuna işaret edildi.
Hollandalı gösterici Laura Van Biri, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, İsrail'in Gazze'ye saldırılarının korkunç olduğunu ve bu kadar uzun sürmesine inanamadığını söyledi. Bu çağda bu saldırılarının olmasına anlam veremediğini belirten Van Biri, bunun olabileceğine gerçekten hayret ediyorum, dedi. Van Biri, öldürülen tüm masum insanlara destek vermek ve şu anda yaşananların gerçekten kabul edilemez olduğunu göstermek için buradayım ifadesini kullandı. Hollanda hükümetinin İsrail'e olan tüm desteğini durdurması gerektiğini ifade eden Van Biri, ben olsam tüm diplomatik ilişkileri keserdim, diye konuştu. Christine Schukenbumber de, İsrail'in Gazze'ye saldırısına ve Hollanda hükümetinin buna karşı tutumuna karşın sesini duyurmak için gösteride olduğunu dile getirdi. Hollanda hükümetinin ateşkes çağrısında bulunması ve Filistinlilerin kaderi için adımlar atması gerektiğine dikkati çeken Schukenbumber, Filistin halkı ile dayanışma için buradayım, dedi. Geniş güvenlik önlemleri altında yapılan gösteri olaysız sona erdi.